Pancarın faydaları saymakla bitmez. Mineral ve güçlü bir C vitamini deposudur. Kanseri önlemede de güçlü bir besin kaynağı olduğu söylenir. Mutfağımızdan eksik etmememiz gereken sebzelerden biri olan pancarı bir de keçi peynirli salata olarak deneyin. Pancarın nar gibi kızarması için alüminyum folyoya Alhatoğlu zeytinyağlarının özenle üretmiş olduğu Bestonio Riviera zeytinyağından güzelce gezdiriyorum. Ardından bir tutam tuz ekliyorum. Pancarın her yerinin yağlanması çok önemli. Alüminyum folyoyu hava almayacak şekilde sıkıca sarıyorum. Önceden ısıttığım iki yüz elli derecelik fırında kırk kırk beş dakika pişirmeye bırakıyorum. Yeşil elmayı yarım halkalar halinde ince ince doğrayalım ve aynı şekilde armutu da. Salataya lezzet katan kırmızı soğanı ortadan ikiye keselim ve onu da ince ince doğrayalım. Hmm, pancar güzel kokuyor. Biraz soğuması için ayrı bir yere aktaralım. Keçi peynirini küp küp olacak şekilde doğrayalım. Doğradığımız malzemelerin üzerine iyice yıkanmış olan bir tutam roka koyalım. Ve bu salataya müthiş bir lezzet için Alhatoğlu zeytinyağlarının üretmiş olduğu Ena erken hasat zeytinyağından ekleyelim. Ardından istediğimiz ölçüye göre balzamik sirke koyalım. Bir tutam karabiber, bir tutam tuz ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Bütün malzemeler zeytinyağı ve sirke ile iyice karıştığına göre potasyum zengini ceviz içinden ekleyelim. Biraz daha karıştıralım ve servis tabağına hazırladığımız karışımdan koyalım. Küp küp doğradığımız pancarı küçük bir maşa yardımıyla özenle üzerine yerleştirelim. Aynı şekilde keçi peynirini de yerleştirelim. Salatanın üzerine biraz daha Ena erken hasat zeytinyağından ekleyelim. Hmm, harika görünüyor değil mi? Bir tutam biberiye de ekleyelim ve işte hazır. Müthiş bir lezzet için pancarlı keçi peyniri salatası. Afiyet olsun.